Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
Bir şeyi isimlendirmekle o şeyle tanışmış oluyorum. Böylece kendimle dışımdaki şeyin ilişkisi başlıyor. İsimlerini bilip hiç tanımadığım, görmediğim şeylerle bile tanışmış oluyorum. Zihnimde o isimle ilgili bir görüntü oluşuyor. İsimlendirdiğim şey zihnimde bir oda kiralamış oluyor böylece. İsimlendirmek, onu içimize almamızın, onu sindirmemizin, kendimize katmamızın, yutmamızın bir yolu. İsimlendirmek bir nevi ağzın yemek yemekteki işlevini görüyor. Bir isim koy ve yut onu. Onu kendine ait bir şey kıl. Bir şeyi isimlendirmek, eğer ilk isimlendiren bizsek, bizi isim babası yapar. Bir nevi onun yaratılışında katkımız varmış gibi bir rol yükler bize. Bebeğin isminin ne olacağına bu kadar kafa yoruşumuz bundan. Kim isim koymalı? Dede mi, anne mi, baba mı? Basit bir işmiş gibi dursa da bebeğe isim koymak otorite savaşı yürütmeye benzer bir mücadeleyi andırıyor aslında. Bebek üzerinde en çok söz sahibi olma çabası bebeğe verdiğimiz değeri gösterse de başkasının, yani bebeğin hayatını ve kaynaklarını yönetme arzumuzu da gösteriyor aynı zamanda. Masallarda ad koyma işi daha farklı hallediliyor. Dede Korkut öykülerinde kişilerin adını veren Korkut Ata'dır. Ana babanın verdiği isim gerçek ad değildir, geçici bir addır. Çocuk gerçek ismini avda veya savaşta bir yararlılık, bir kahramanlık gösterdikten sonra alır. Dirse Hanoğlu karşısına çıkan bir boğayla dövüşüp onu öldürdükten sonra Boğaç adını almıştır. Bamsı Beyrek'e bezirganların malını soygunculardan kurtarması üzerine bu ad verilmiştir. Burada bireyin ad almasıyla toplum içinde bir yetkinlik kazandığı, onaylandığı, bir karaktere büründüğü görülüyor. Aldığı isim, onun gösterdiği bir kahramanlıktan yola çıkarak yeteneğine, içinde taşıdığı potansiyele gönderme yapıyor. Adını alan kişi böylelikle kim olduğunun ya da kim olması gerektiğinin bilincine varıyor. İsimlerimiz adeta bizi hayata bağlayan göbek bağlarımız gibi. Doğmakla koptuğumuz o korunaklı eve bir ad alarak yeniden bağlanmış oluyoruz. Bize ismimizi veren ailemiz memleketimiz oluyor. Hem oraya doğuyor hem de orada doyuyoruz. Aitliğimizin başlangıcı ya da kişisel tarihimizin başlığı adlarımız. Bilmediğimiz bir şey karşısında hissettiğimiz korku da onu isimlendiremeyişimizden kaynaklanıyor. İlk defa gördüğümüz bir şey neye benzer, canlı mıdır, zehirli midir? İsimlendirdiğimiz diğer şeylerle bir benzerliği, bir ilişkisi var mıdır? İsimlendirmeye başlar başlamaz korkumuzun dağılması, kontrol edilebilir olması bundandır. O artık bize tanıdık gelir. Onunla nasıl savaşacağımızı ya da nasıl kaynaşacağımızı bilmeye başlarız. Allah Adem'i yarattı ve ona isimleri öğretti.
Adem'in isimlendirmeyi öğrenmesi, yeryüzündeki hayata diğer canlılardan 1-0 önde başlaması demekti. Dolayısıyla yeryüzündeki birçok şeye hükmedebilmesi bu yeteneğine bağlıydı. Ademoğlunun şimdiki manzarasına bakınca bir şeyi isimlendirme gücü kimdeyse gücün de onun elinde olduğunu görüyoruz. Hayatımızın içinde olan ama kendimizi yahut sorunlarımızı bizim isimlendirmediğimiz, başkalarının isimlendirdiği her ne varsa bizi o şeyin isim babasına bağlı kılıyor. Adlandırma ve bilme yetimiz imkanlara ulaştığımız oranda evrenin derinliklerine kadar uzanabilir. Bir tek Allah'ın sınırlarına ulaştığımızda bilme yetkimizi kullanamıyoruz. Allah onu isimlendirmemize, tanımlamamıza izin vermiyor. O bize kendi isimlerini bildiriyor, kendisini bize O tanıtıyor. Onunla ilgili bilgimizi yarattıklarından, koyduğu yasalardan gözlemleyerek, tefekkür ederek çoğaltabiliyoruz. Haddimizi bilmeye de buradan başlıyoruz. Bir zamanların Yahudileri ve Hristiyanları kendilerinin yorumlarından oluşan yeni dinlerine bağlandılar. Otoriteyi Tanrı'dan alıp kendilerine verdiler. Şimdi bir soru sorup bitirelim. Allah'ın dinine koyduğu ad olan İslam'ı bugün Allah yerine kim tanımlıyor? Çünkü tanımlayan kimse bir anlamda göbek bağımız ona bağlı oluyor.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.